Nasıl ya? İspanya'nın en çok gol atan takımının maçı sıfır sıfır nasıl bitebiliyor ki? Gel gel. Son maçtan yatmış gibi şöyle durayım hatta. Çek.
Yapıştırdım. Oğlum takma kafana lan. Yarın yaparız bir Bundesliga, koyarız çocuğu.
İyi öyle diyorsun da bakalım. Bu makineyi nereden buldun sen?
Ya bizim bir abi var, o verdi sağ olsun. Şimdilik öyle takılıyorum ya, heves işte. Kanka ya şey soracağım. Senin bir iş vardı. Hani böyle sürekli mülakatına falan gidiyordun. Ne oldu?
İşte beş tanesine girdik.
He.
Hala da devam ediyor. Bir tane daha olacakmış. Ben de nasıl olacak o iş anlamadım ama işte sonunda bir kıtalar arası kupa falan verecekler herhalde bize dedim.
Hı.
Çözebilmiş değilim yani mevzuyu.
Evet.
Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Ya ben bayağıdır selfie çekiyorum da kimse Instagram'da fotoğrafımı beğenmiyor. Siz bu işten anlayan birilerine benziyorsunuz. Yardımcı olabilir misiniz?
Hangi iş?
Buyurun oturun oturun.
Hmm.
Benim ben çekeyim resminizi.
Böyle iyi mi? Sağdan iyi çıkıyorum bence ama.
Tam öyle durun. Süper.
Böyle.
Evet.
Ya çok güzel olmuş. Hemen Instagram'a koyayım, bakın ne olacak.
Ne? Ne oluyor ya? Anlamadım ben.
Ya ben Instagram'da çok fotoğraf paylaşıyorum ama kimse beni beğenmiyor. Ee, takip eden de yok. Ya ben de fenomen olmak istiyorum. Bu kadar zor mu? Siz beni fenomen yapabilir misiniz?
Bizim.
Tabii. Doğru yere geldiniz. İsminiz neydi?
Gözde ben.
Gözde Hanım. Biz çok güçlü bir sosyal medya ajansıyız.
Nasıl ya?
Anlamıştım zaten.
Genç ve dinamik ekibimiz çalıştığımız insanları büyük kitlelere tanıtmak için ellerinden gelen her şeyi yapıp başarılı olurlar.
Ya daha az önce çektiğiniz fotoğraf bir buçuk dakikada yüz yirmi dört like aldı. Wow, ikna oldum.
Pardon, merakımdan soruyorum ya. Sizin fotoğraflarınız hiç beğenilmiyor mu?
Ya aslında beğeniliyor ama beş dakika içinde iki yüz beğeni almazsa fotoğrafı siliyorum hemen.
Anladım. Tamam abi, kalk gidiyoruz hadi.
Dur ya, dur biraz. Sizi bizim ofisimize davet edelim Gözde Hanım.
Ya gerçekten mi?
Evet, fenomen olmanız için neler gerekiyor onu konuşuruz hem.
Ya süper.
O zaman e, numaramı yazayım, verin.
Tamam.
Kendime çağrı atıyorum.
Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Yarın, yarın görüşürüz o zaman.
<laughs> Bay bay. Görüşmek üzere. <laughs>
Neydi lan kızın adı?
Özkan, neyin peşindesin sen?
Ne oldu lan?
Ne ne oldu? Kıza sosyal medya ajansımız var dedin.
Ee,
İki gün önce işsizlikten ölen adamdık biz. Ne ara sosyal medya ajansı açtık? Ne ara bu kadar şey yaptık ya?
oğlum stres yapma lan, hallederiz.
Mekana çağırdın. Nereye çağıracaksın kızı?
Ya oğlum bizim abi var ya, o çevresi geniştir, ayarlar bize bir mekan.
E sosyal medya?
Ya Erbatur, ikimiz de işsiz güçsüz adamız, tamam mı? Akşam otururuz. Bu fenomen nasıl olunuyormuş? Sosyal medyalar nasıl çalışıyormuş? Bakarız, bir hale yola koyarız. Hem kızın bu fenomen dediklerinden neye eksik? Bizim sosyal medya ajanslarından neyimiz eksik? Yaparız be oğlum.
Sonu hüsranla biten bir macera filmiyle yine karşı karşıyayız da neyse hadi bakalım.
Oğlum ya, handikaplı bahis oynuyor oynuyor. Biz handikap olmuşuz zaten. Aşarız bu handikapı da.
İyi, hadi dediğin gibi olsun. Gözde. Bu saatte beklemiyorduk seni.
Öğlenleyin konuşmuştuk ama heyecandan uyuyamadım. Erkenden geldim. Size de kahvaltılık bir şeyler getirdim.
Zahmet etmişsin, geç bakalım. Gözde geçsen ben de Özkan'ı çağırayım. Öyle başlayalım.
Vay, müstakbel fenomen.
Özkan yapma, daha sabahın kaçındayız, gözünü seveyim ya.
Ne olacak lan?
Hadi geç başlayalım. Bize kahvaltı da getirmiş.
Vay vay vay. Gözdeciğim, kurallara geçmeden önce baştan belirteyim. Bir Instagram fenomeni paylaştığı her şeyi tamamen doğalmış gibi paylaşır. Fakat tamamı kurgudur.
Mesela iletisinde yeni uyandım yazan bir selfie için defalarca fotoğraf çekip işlerinden en iyisini seçer.
Bir Instagram fenomeni politikacı gibi her zaman tribünlere oynar. O gün dünyada, ülkede ne kadar önemli olay varsa onlarla ilgili paylaşımlar yapar. Yani burada kastettiğim sadece anneler günü, sevgililer günü, ne bileyim yılbaşı falan değil. Afrika timsahlarını sevelim günü,
Arkadaşına elli dolar borç verme günü.
bir günlüğüne Mahmut Tuncer dinleyelim günü, mantının yanına ayran içelim günü.
Mantının yanında ayran mı? Iy.
Olur mu olur.
Peki bunlardan biri benim doğum günüme denk gelirse?
Ha. Yani o günü es geçebilirsin. Doğum gününle alakalı paylaşımlar yaparsın.
Bir Instagram fenomeni en sosyetik, en gösterişli mekanlarda yemek yediğine dair paylaşımlarda bulunur. Mesela Arnavutköy'de sabah kahvaltısı, Nişantaşı'nda öğle yemeği, Üsküdar'da akşam yemeği gibi.
Ya diğerleri tamam ama ben Ahmet amcanın bakkalındaki peynir olmadan kahvaltı yapamam.
Olmaz. Bir Instagram fenomeninin kesin çizgileri olmalı.
Oha. Bu iyiymiş yalnız ha.
Bak sen de sevdin. Ahmet amcanın bakkalındaki ezine peyniri o işte.
Bu konuda biraz esnek davranabiliriz Gözde. Ama yine de sosyetik mekanlarda e, yemekli paylaşımlar yapmak zorunda.
Hmm. Peki başka ne yapmalıyım?
Bir Instagram fenomeni şehir ya da ülke dışına çıktığında bir iktisatçı gibi kıt kaynaklardan sonsuz fayda sağlar.
Yani bak şöyle düşün. Maksimum bir ya da iki günlüğüne bir yere gittiğinde yanında dört beş tane bavul götürür. Farklı kıyafetlerle defalarca fotoğraf çekip bunları farklı günlerde paylaşıp sanki orada aylarca kalmış gibi davranacaksın. Yani hatta istersen otel bile ayarlarız biz sana.
Otel, Özkan.
Hiç internette otel aradınız mı?
Pardon, gıcık yaptım. Özkan otel olayına hiç girmeyelim, kız kendi ayarlasın.
Peki dostum sen bilirsin.
Aylık internet kotası bitse bile fenomen havasından asla ödün vermez. Gerekirse internet erişimi ücretsiz olan bir kafe bulur ve paylaşımını oradan yapar.
Yani bir Instagram fenomeni kendiyle zaman zaman çelişir. Yazın üf çok sıcak artık kış gelsin. Kışın da ay çok soğuk artık yaz gelsin gibi paylaşımlar yapar.
Bu kuralı çok sevdim. Aynı ben.
Sen de kendini artık bir internet fenomeni olarak görebilirsin.
Yaşasın.
Bir Instagram fenomeni mutlaka ünlü bir kankası olur. Ya da en azından kankaymış gibi gösterebileceği bir ünlü tanıdığı olmalı.
Ya bu ünlüyü yılda bir kere görmesi, hatta hayatında bir kere görmüş olması bile yeterli yani.
Ama benim hiç ünlü tanıdığım yok ki.
Haydi.
Bu televizyonlardaki yarışmalara katılanlardan biri de olur ya.
Ya aslında benim kuzenim Kim Milyoner Olmak İster yarışmasına katıldı ama olur mu?
Süper. Herhangi bir gaf yaptı mı? Yani böyle basit bir soruyu bilememek gibi.
Yo.
Yok, o zaman ünlü sayılmaz.
Olmaz.
Tamam o zaman. Kalsın. Bu kuralı uygulamaktan vazgeçelim.
Bir de Gözde, fenomenler için spor ve spor salonu gösterişi çok önemli. Sen herhangi bir spor salonuna kayıtlı mısın?
Aşk olsun ama ihtiyacım mı var sizce?
Ya tabii bendeki de soru işte. Ya. E, kedileri sever misin?
Ya severim ama alerjim var.
Tamam o zaman ya, o da kalsın. Elimizdeki kurallar üzerinden ilerleyeceğiz.
Erbatur selam, nasılsın? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Ya her şey için çok teşekkürler. Tüm kurallar işe yaradı. Benim için çok uğraştınız ve bütün fotoğraflarım on saniyede üç bin dört bin beğeni alıyor. Evet, bu akşam da bir galaya davetliyim. Film oyuncuları, ünlü yapımcılar, herkes orada olacak. Ben sizin de gelmenizi istiyorum. Özellikle sana bir sürprizim var. Tamam, adresi atıyorum. Görüşürüz. Hangisini koysam acaba?
İşlerinden birini seçersin artık.
Fenomen olan sensin. Artık birine karar ver.
Niye oluyor?
Sen beni dinlemiyor musun? Az önce bahsettiğim işle alakalı konuşuyorum sana.
Vay Kardo, Gözde Bayar buradaymış. Burada check-in yapmış.
Fenomen Hatun'dur. iki yüz üç yüz bin takipçisi var.
Evet. Gö-
Görürsek mutlaka fotoğraf çektirelim.
ben de göremiyorum ki.
Benden bahsediyorsunuz herhalde. Gözde Bayar benim.
Ama fotoğraflarla alakası yok.
Her fenomen böyleyse.
Oğlum ben sana söyledim, hallederiz dedim lan. Bak nerelere geldik oğlum.
Sıf.
Hiçbir şey yoktu elimizde, sıfırdan buraya geldik.
Hayırdır? Moralim bozulmuş.
Ne oldu?
Ya iki tane... Neyse boş ver. Erbatur, gelelim sana telefonda bahsettiğim sürprize.
Sürprize hiç gerek yok ya aslında.
Oğlum dur lan. Anlatsın, sürpriz bozma.
Aslında bu sürpriz sen ve arkadaşların için iyi mi kötü mü bilmiyorum. Ee, ama senin bizim şirkete yapmış olduğun başvuruyla alakalı.
Ne alaka ya?
Social Storm, yani senin defalarca mülakatına gittiğin şirket. Yani bizim şirketimiz. İşe alım konusunda oldukça titizdir. Bir adayla defalarca görüşme yapar. Ve diğer arkadaşlarla birlikte altıncı mülakatı başarıyla geçti. Ve bu son kısım mülakatın stres yönetimiyle alakalı olan kısmıydı.
Çok saçma ya.
Dalga mı geçiyorsun sen ya?
Maalesef şirketimizin işe alım süreci böyle.
Allah Allah.
Bu arada Aslı ben. Memnun oldum tanıştığım.
Ben hiç olmadım memnun filan.
Kobay faresi miyiz biz ya?
Tabii ki değilsiniz. Aksine oldukça fantastik bir arkadaş ekibiniz var. Ee, sıfırdan bir profil yaratmak gerçekten çok zor ama bunu başarıyla yaptınız. Like.
Biz onu bir kıza iyilik olsun diye yaptık ya. Bir şirket ego tatmin etsin diye değil.
Haklısınız. Mülakatınız çok başarılı geçti. İşe kabul edildiniz ama son karar tabii ki sizin.